Bugün size iki buçuk bin yıl öncesinden bir hikaye anlatacağız. Yaşlılıkta pek çok kişinin karşılaştığı bir ikileme cevap aramak için Konfüçyüs Usta'ya giden yaşlı bir adamın hikayesi. Adı Li Wei'ydi ve tüm hayatını çocuklarına adamış, reşit olduğunda onların yanında özel bir yeri olacağına inanmış bir adamdı. Ailesinin yanına taşındığında sonunda huzuru ve arkadaşlığı bulacağını düşünmüştü. Ancak zamanla ne kadar yakınlaşırsa o kadar yalnız hissettiğini fark etti. Çocukları her zaman meşguldü, torunlarının dikkati dağınıktı ve eskiden doğal bir şekilde akan sohbetler kısa ve aceleye gelmişti. Ev doluydu ama kalbi hiç bu kadar boş olmamıştı. Varlığının neden hoş karşılanmak yerine ona ağırlık verdiğini anlayamayan Li Wei yardım aramaya karar verdi. Bilgeliğin ustası Konfüçyüs'ün adını duydu ve kalbindeki umutla bilgenin ders verdiği tapınağa doğru yola çıktı. Oraya vardığında Konfüçyüs'ü bir kiraz ağacının gölgesinde etrafı dikkatli öğrencilerle çevrili bir şekilde otururken buldu. Yaşlı adam yaklaştı, saygıyla eğildi ve şöyle dedi: "Efendim, hayatımı çocuklarıma bakarak geçirdim. Artık yaşlandım ve onlara yakın yaşayarak sevgi ve aidiyet bulacağımı düşündüm. Ama bunun yerine kendimi görünmez hissediyorum." Konfüçyüs bir süre adamı izledi ve sakince cevap verdi. Bilge bir adam gördüğünde onun erdemine eşit olmayı düşün. Erdemsiz bir adam gördüğünde ise kendini gözden geçir. O andan itibaren ustanın sözleri Li Wei'nin hayatına bakışını sonsuza dek değiştirecekti ve sizinkini de değiştirebilirdi. Konfüçyüs bir süre sessiz kaldı ve karşısındaki yaşlı adamı izledi. Li Wei yorgun görünüyordu ama omuzlarını eğen sadece yaşın ağırlığı değildi, daha derin bir şey vardı. Sessiz bir acı, her şeyi doğru yapmış ama yine de kaybolmuş olma hissi. Usta gözlerini gökyüzüne kaldırdı ve sonra yaşlı adama döndü. Li Wei, neden çocuklarına olan yakınlığının onların kalbindeki yerini garanti edeceğine inanıyorsun? Yaşlı adam bu soru karşısında şaşırarak kaşlarını çattı. Efendim, tüm hayatımı çocuklarımın daha iyi bir geleceğe sahip olması için çalışarak geçirdim. Onların güven içinde büyüdüklerini görmek için kendi arzularımdan vazgeçtim. Şimdi yaşlandım, tek istediğim yanlarında olmak, anları paylaşmak, kurduğum ailenin bir parçası hissetmek. Ama bunun yerine varlığımın bir ayrıntı, ikincil bir şey haline geldiğini fark ediyorum. Böyle olmaması gerekiyordu. Yaşlılıkta ebeveynlerine bakmak çocukların görevi değil mi? Konfüçyüs dikkatle dinledi, ifadesi sakinliğini koruyordu. Sonra yanındaki su dolu vazoyu işaret etti. Eğer bu vazoyu ağzına kadar doldurur ve taşımaya çalışırsanız ne olur? Li Wei cevap vermeden önce bir an tereddüt etti. Su taşar. Usta başını salladı.
İnsan ilişkileri de böyledir. Kendimizi bize ait olan alanın ötesine koymaya çalıştığımızda bir dengesizlik yaratırız. Çocuklarınız için bir ev inşa ettiniz ama şimdi kendi hayatları olsa bile onun merkezi olmak istiyorsunuz. Li Wei başını eğdi. Peki usta, ne yapmalıydım? Konfüçyüs bahçedeki ağaçlara baktı ve cevap verdi. Doğa bize basit bir gerçeği öğretir. Nehir asla kaynağına geri dönmez, ancak okyanusa doğru ilerler. Çocuklar için de aynı şey geçerlidir. Onları kendi yollarını izlemeleri için yetiştirdiniz. Şimdi onlar sizinkini takip etmeli. Yaşlı adam göğsünde bir sıkışma hissetti. Yıllarca yaşlılığın aileye dönüş, geri verme ve kucak açma zamanı olacağına inanmıştı. Ama şimdi çocuklarının onun boşluğunu doldurmasını beklemenin bir hata olabileceğini anlamaya başlamıştı. Konfüçyüs devam etti. Li Wei, sevgi ve saygı talep edilemez, sadece geliştirilebilir. Kendinizi çocuklarınızın hayatının merkezinde tutmaya çalıştıkça varlığınızı daha fazla yük olarak hissederler. Gerçek sevgi özgürlükten doğar, zorunluluktan değil. Yaşlı adam sessiz kaldı. Sanki gözlerinden bir bağ çıkarılmış gibi hissetti. Çocuklarını ne kadar severse sevsin, çok önemli bir şeyi unuttuğunu fark etti. Kendisi için de yaşaması gerekiyordu. Sonunda Konfüçyüs'e baktı ve sordu. Peki şimdi ne yapacağım usta? Yolumu nasıl bulacağım? Bilge nazikçe gülümsedi ve cevap verdi. Yolculuk henüz bitmedi Li Wei. Şimdi bilgece yaşlanmanın ne demek olduğunu öğrenmelisin. Saygıyı emredene saygı duyulur. Erdemi geliştiren kişi takip edilir. O anda yaşlı adam aidiyet arayışının çocuklarıyla bitmediğini fark etti. Kendi amacını bulması gerekiyordu. Ve işte orada büyük öğretmenin rehberliğinde gerçek yolculuğu başladı. Tapınağın bahçesi sakindi. Rüzgar ağaçların yapraklarını hafifçe sallarken Li Wei sessizliğini koruyor ve Konfüçyüs'ün sözleri üzerine düşünüyordu. Usta onu izledi ve yaşlı adamın içsel mücadelesini fark etti. Bir süre sonra avluda yan yana büyüyen iki ağacı işaret etti. Dalları düzensiz bir şekilde iç içe geçmiş, güneş ışığında yer kapma yarışına girmişlerdi. "Söyle bana Li Wei," dedi Konfüçyüs, "iki ağaç birbirine çok yakın büyüdüğünde ne olur?" Li Wei ağaçları gözlemledi ve cevap vermeden önce bir süre düşündü. Dalları birbirine dolanır. Yer için, ışık için rekabet ederler. Konfüçyüs başını salladı. Bu onları daha güçlü mü yoksa daha kırılgan mı yapar? Yaşlı adam kaşlarını çattı, tereddüt etti ama sonra iç çekti. Daha kırılgan efendim. Özgürce büyümezler. Dalları bükülür, güneşte bir yer kapmak için savaşırlar.
Konfüçyüs hafifçe gülümsedi. Hayatta böyledir Li Wei. Sık sık yakınlığın birlik anlamına geldiğine inanırız ama aslında gerginlik yaratabilir. Saygı ve sevgi dayatılamaz, yalnızca geliştirilebilir. Kendimizi diğer insanların rutinlerine zorlamaya çalıştığımızda bağları güçlendirmek yerine boğulabiliriz. Yaşlı adam sessiz kaldı. En büyük oğlunun evine gelişini hatırladı. İlk başta her şey mükemmel görünüyordu. Aile yemekleri, canlı sohbetler, nihayet çocuklarının hayatlarındaki bu yeni dönemin bir parçası olduğuna dair tatlı bir yanılsama vardı. Ancak zamanla varlığının artık özel bir olay değil, gözden kaçan bir ayrıntı olduğunu fark etti. Çok fazla soru sorduğunda sabırsız bakışları fark etti. Zorunlu gibi görünen gülümsemeleri, kendi duyguları hakkında konuştuğundaki rahatsız edici sessizliği. Çocuklarının rutini onunkinden farklıydı. Onlar her zaman meşguldü, sorumluluklarına dalmışlardı. Oysa onun bolca zamanı vardı. Onun için bağlantı kurma ihtiyacı olan şey, onlar için ek bir sorumluluktu. Ama efendim, Li Wei acı içinde sesini yükseltti. Ben onların babasıyım. Bir oğlun babasına yakın olmak istemesi doğal değil mi? Konfüçyüs ona şefkatle baktı. Li Wei, elinde bir avuç kum tutup onu sıktığında ne olur? Yaşlı adam kaşlarını çattı. Parmaklarının arasından kayıp gider. Aynen öyle. İnsan bağları için de aynı şey geçerli. Sevgi ve saygı baskı altında gelişmez. Ne kadar yakınlık talep ederseniz, insanlar o kadar uzak hissetme eğiliminde olurlar. Li Wei başını eğdi. Bir yük olmak istemiyordu ama tek istediği sevdiklerinin hayatlarının bir parçası olduğunu hissetmekti. Konfüçyüs onun üzüntüsünü fark etti ve elini omzuna koydu. Sorun, Li Wei, çocuklarının seni sevmemesi değil. Sorun, onların sevgilerini sizin istediğiniz şekilde göstermelerini beklemenizdir. Ama her insan sevgisini farklı bir şekilde ifade eder. Li Wei başını kaldırdı. Peki ben ne yapmalıyım? Konfüçyüs gülümsedi ve tapınağın yanından geçen nehri işaret etti. Nehir, içinden geçen suyu tutmaya çalışmaz, sadece akar. Çocuklarınızın size saygı duymasını istiyorsanız, onları elinizde tutmaya çalışmaktan vazgeçin. Sizi özlemeleri için onlara alan tanıyın ve göreceksiniz ki saygı ve sevgi kendiliğinden gelecektir. O anda Li Wei, gerçek sevginin her zaman fiziksel olarak var olmakla değil, ne zaman boşluk bırakacağını bilmekle ilgili olduğunu anlamaya başladı. Ve bu dersle birlikte yaşlılığa bakışı da değişmeye başladı. Sessizlik Li Wei'nin üzerine çöktü. Konfüçyüs'ün sözleri hala zihninde yankılanıyordu. Fiziksel yakınlık, kalp yakınlığı anlamına gelmez.
Bunun doğru olduğunu biliyordu ama bunu kabul etmek başka bir meseleydi. Bir an düşündükten sonra Li Wei derin bir nefes aldı ve sordu. Efendim, tüm hayatımı çocuklarıma bakarak, onların daha iyi bir geleceğe sahip olmaları için fedakarlıklar yaparak geçirdim. Artık yaşlandığıma göre onların da benim için aynı şeyi yapmalarını beklemek adil olmaz mı? Konfüçyüs ona sabırla baktı ve nazikçe cevap verdi. Üstün insan kendini suçlar, sıradan insan başkalarını suçlar. Li Wei bir ağaç diktiğinde bunu yaşlılığında sana gölge vermesini bekleyerek mi yapıyorsun? Yaşlı adam kaşlarını çattı. Hayır efendim. Dikiyorum çünkü ağacın özgürce büyümesi, kendi yolunu izlemesi gerektiğini biliyorum. Konfüçyüs başını salladı. Bu doğru, peki neden çocuklarınızın farklı olmasını bekliyordunuz? Onları kendi yollarını izlemeleri için yetiştirdiniz. Ama şimdi yolculuklarını yarıda kesip sizin etrafınızda dönmelerini istiyorsunuz. Gerçek aşk geri ödenmesi gereken bir borç değildir. Li Wei başını eğdi. Bunu hiç böyle düşünmemişti. Yıllarca çabasının ve adanmışlığının yaşlılıkta ödüllendirileceğine inanmıştı. Ama şimdi bu beklentinin belki de çocukları için çok ağır bir yük olduğunu fark etti. Ama efendim, diye mırıldandı, bunu nasıl kabul edebilirim? Beklemeyi nasıl bırakabilirim? Konfüçyüs hafifçe gülümsedi ve yakındaki bir dala tünemiş bir kuşu işaret etti. Şu kuşa bakın. Küçükken annesi tarafından beslenirmiş. Ama bir gün annesi onu yuvadan dışarı itmiş ve uçup gitti. Şimdi kendi yuvasını yapıyor, kendi yavrularını besliyor. Annesi onu tuzağa düşürmeye çalışsa, yanından hiç ayrılmayacağını umsa, ne olurdu? Li Wei iç çekti. Boğulduğunu hissederdi. Bu doğru. Ebeveynlerin yaşlılıkta yaptığı en büyük hata, çocuklarını çok sevmek değil, onlardan bu sevgiye kendi istedikleri şekilde karşılık vermelerini beklemektir. Eğer sevginin biriktirilmesi gerekiyorsa, o zaman gerçek bir duygudan ziyade bir zorunluluk haline gelir. Yaşlı adam uzun bir süre sessiz kaldı. Çocuklarının küçüklüğünü ve onlar için yaptığı her şeyi hatırladı. Şimdi farkına varıyordu ki, farkında olmadan yaşlılığının gençliğinin bir yansıması olmasını ummuştu. Sanki yaşam döngüsü tersine çevrilebilirmiş gibi. Ama bu mümkün değildi. Zaman sadece ileriye doğru hareket eder. Peki efendim, şimdi ne yapmalıyım? Konfüçyüs ufka baktı ve cevap verdi. Bir mum yakmak karanlığı lanetlemekten daha kolaydır dedi usta. Kontrol edebildiğin şeylerden keyif al. Hayatınızı başkalarına yük olarak değil, bilgelik ve bağımsızlık örneği olarak yaşayın. Bu şekilde saygı ve sevgi doğal olarak gelecektir.
Li Wei içinde farklı bir şeyler hissetti. Beklentinin acısı hala oradaydı ama şimdi ona anlayış eşlik ediyordu. Sonunda çocuklarının onun mutluluğundan sorumlu olmadığını kabul etmeye başlamıştı. Bu yolculuk sadece ona aitti. Konfüçyüs tapınağın bahçesinde yavaşça yürürken, Li Wei kendi düşüncelerinde kaybolmuş bir halde sessizce onu takip etti. Yaşlı adam her adımda beklentinin acısının kabul edilmesi zor bir boşluğa dönüştüğünü hissetti. "Usta," diye mırıldandı. "Eğer çocuklarımın bana bakmasını bekleyemiyorsam o zaman benim yerim ne? Eğer yakınlık bağları güçlendirmiyorsa ben ne yapmalıydım?" Konfüçyüs küçük bir gölün önünde durdu ve gökyüzünü yansıtan berrak suya baktı. "Li Wei, hiç elinde su tuttun mu?" Yaşlı adam anlamayarak kaşlarını çattı. "Evet efendim. Eğer dikkatli olmazsan parmaklarının arasından kayıp gider." Konfüçyüs başını salladı. Ve onu ne kadar çok tutmaya çalışırsan o kadar çabuk kaybolur. Sevgi ve saygı için de aynı şey geçerlidir. Onları ne kadar çok tutmaya çalışırsanız parmaklarınızın arasından o kadar çok kayarlar. Li Wei uzaklara baktı, düşüncelere daldı. Çocuklarının evine gelişini hatırladı. İlk başta sevinçle karşılanmıştı. Ancak zaman geçtikçe küçük sabırsızlık belirtileri fark etmeye başladı. Konuşmalar aceleye gelmiş, birlikte geçirilen anlar taviz gibi gelmeye başlamıştı. Çocukları ona hala saygı duyuyordu ama artık kendiliğindenlik yoktu. "Efendim, çocuklarım beni sevmekten vazgeçmediler ama neden kelimeler olmadan bile varlığımın bir yük haline geldiğini hissediyorum." Konfüçyüs nazikçe gülümsedi. "Çünkü onlara uçmayı öğrettin ama şimdi düşmemek için kanatlarına tutunuyorsun." Yaşlı adam göğsünde bir sıkışma hissetti. "Ama ben sadece onların hayatlarının bir parçası olmak istedim." Bilge adam onun sözünü nazikçe kesti. "İşte sorun da bu. Çocukların ebeveynlerine duydukları sevgi doğaldır ama talep edilemez ya da suçluluk duygusuyla sürdürülemez. Varlıkları onlara her zaman yanlarında olamayacaklarını, kendi aileleri, kendi sorumlulukları olduğunu hatırlatır. Bu da bağları yıpratan görünmez bir ağırlık yaratır." Li Wei kendini savunmasız hissederek başını salladı. Yük olmak istemiyordu ama farkında olmadan çocuklarının üzerine duygusal bir yük bindirmişti. Yakınlık istiyordu ama sonunda sessiz bir bariyer yarattı. "Peki usta, ne yapmalıyım?" Konfüçyüs göle baktı ve sakince cevap verdi. "Nehir asla içinden geçen suyu tutmaya çalışmaz. Sadece akar, suyun gelip gitmesine izin verir. Eğer saygı görmek istiyorsanız çocuklarınızın rutinine tutunmaya çalışmaktan vazgeçin. Sizi özlemeleri için onlara alan tanıyın ve göreceksiniz ki sevgi ve şefkat kendiliğinden gelecektir."
Li Wei bir an için gözlerini kapattı. İlk kez gerçek aşkın her zaman yanında olmak değil, ne zaman bırakacağını bilmek olduğunu fark etti. Bunu nasıl yapacağını hala tam olarak bilmiyordu ama değişmesi gerektiğini biliyordu. Ve bu dersle birlikte yeni bir amaç bulma yolculuğu şekillenmeye başladı. Rüzgar tapınağın bahçesinde hafifçe esiyordu ve Li Wei hala ustasının sözlerini sindirmeye çalışarak Konfüçyüs'ün yanında yürüyordu. Fiziksel yakınlığın duygusal bağı garanti etmediğini, kişinin çocuklarından intikam beklemesinin bir hata olduğunu ve onların sürekli varlığının sevgi yerine suçluluk yaratabileceğini anlamıştı. Ama bir soru cevapsız kalmıştı. Eğer çocuklarına bağlı kalmaması gerekiyorsa o zaman yolu ne olmalıydı? Usta Li Wei sessizliği bozdu, tüm hayatımı aileme adadım. Günlerim onları yetiştirmek, desteklemek ve onlara rehberlik etmekle geçti. Şimdi bu rol olmadan işe yaramaz hale geldiğimi hissediyorum. Eğer çocuklarıma bakmak için burada değilsem ne işe yarıyorum ki? Konfüçyüs bahçedeki yalnız bir ağacın önünde durdu ve onu işaret etti. Şu ağaca bak Li Wei. Önceden küçük kırılgan bir tohumdu. Büyümek için bakıma ihtiyacı vardı. Ama gün geldi, kökleri tutundu ve artık onu destekleyecek kimseye ihtiyacı kalmadı. Yaşlı adam ağacı sessizce izledi ve metafor üzerinde düşündü. Ama efendim, bu ağacın dalları hala gölge ve barınak sağlıyor. Oradan geçenler için hala faydalıdır. Konfüçyüs gülümsedi. Evet ama kimseyi gölgesi altına sığınmaya zorlamıyor. Sadece var ve dinlenmeye ihtiyacı olanlar doğal olarak onu arıyor. Li Wei göğsünde bir sıkışma hissetti. Hayatı boyunca kimliğinin çocuklarına bakmakla bağlantılı olduğuna inanmıştı. Ama şimdi onların hayatlarının merkezinde olmak zorunda kalmadan da var olmaya devam edebileceğini fark etti. Sorun Li Wei amacının tükenmiş olması değil. Sorun kendin için yaşamayı hiç öğrenememiş olman. Hep başkaları için yaşadın ve şimdi kendine sorman gerekiyor. Bir babadan başka kimsin? Bu soru içinde yankılandı. Bunu daha önce hiç düşünmemişti. Onu ne mutlu ediyordu? Ailesi dışında ona ne zevk veriyordu? Ama efendim, yaşlı bir adam yeni bir amaç bulmak için ne yapabilir? Hedef uzak göründüğünde hedefi ayarlama, adımları ayarla, demiş usta. Konfüçyüs bir avuç tohum aldı ve onları yaşlı adama verdi. Ekebilirsin, öğretebilirsin, öğrenebilirsiniz. Yaşlılık bir bekleme zamanı değil, bir keşif zamanıdır. Yaşam olduğu sürece keşfedilecek bir şeyler vardır. Li Wei elini tohumların üzerine kapadı ve farklı bir şey hissetti. İlk kez hayatının bir değeri olduğunu hissetmek için çocuklarına bağımlı olmak zorunda olmadığını fark etti. O andan itibaren yeni bir amaç bulmaya karar verdi. Bu amaç geçmişin beklentilerine değil, hala inşa edebileceği şeylere bağlıydı.
Ve böylece gerçek bağımsızlığa giden yolculuğu başladı. Li Wei, Konfüçyüs'ün kendisine verdiği tohumları tutuyor ve bu jestin sembolik ağırlığını hissediyordu. Çocukları kendi yollarına gitmişti ama o hala oradaydı. Hayatı sona ermemişti. Takip eden günlerde yaşlı adam tapınakta kaldı ve ustasının ona öğrettiği her şey üzerinde düşündü. Yavaş yavaş hissettiği üzüntünün sadece çocuklarından uzak kalmaktan değil, uzun bir süre onlar olmadan kim olduğunu bilmemesinden kaynaklandığını fark etmeye başladı. Bir sabah tapınağın etrafında dolaşırken küçük bir sebze bahçesi yapmaya çalışan genç bir öğrenciye rastladı. Çocuk hayal kırıklığına uğramıştı çünkü fideler umduğu gibi büyümüyordu. Sulama konusunda hata yapıyorsun dedi Li Wei, ıslak toprağı gözlemleyerek. Eğer çok fazla sularsanız kökler büyümek ve güçlenmek için yer bulamaz. Genç adam merakla ona baktı. Bunu nereden biliyorsunuz? Li Wei hafifçe gülümsedi. Gençliğimi tarlalarda çalışarak geçirdim. Çok fazla bakımın da çok az bakım kadar boğucu olabileceğini öğrendim. Öğrenci başını salladı, büyüğünün sözlerini özümsedi ve sonra sordu. Bana öğretebilir misiniz? Li Wei tereddüt etti. Çocukları dışında herhangi bir bilgi aktarmayalı ne kadar olmuştu? Yıllar boyunca hayattaki rolünün sadece ailesiyle bağlantılı olduğuna inanmıştı. Şimdi ise baba rolü dışında da dünyaya sunabileceği bir şeyler olduğunu fark etti. Genç adama sebze bahçesinde yardım etmeye başladı ve çok geçmeden diğer öğrenciler de onun rehberliğini aramaya başladı. Birkaç hafta sonra deneyiminin onuruna ona Usta Li Wei demeye başlamışlardı bile. O zaman önemli bir şeyin farkına vardı. Ne kadar az takdir beklerse o kadar çok değer görüyordu. Önceden çocukları için yaşarken varlığını empoze etmeye çalışırdı. Şimdi ise sadece var oluyordu ve bilgeliğine ihtiyaç duyanlar doğal olarak ona geliyordu. Tapınaktaki günler farklılaştı. Li Wei bir amaç uğruna uyanmaya başladı. Öğrencilerine toprak hakkında, hasat zamanı hakkında, sabır ve denge hakkında öğretti. Okumaya, yeni şeyler öğrenmeye başladı. Kendi rutininden bunu yerine getirmek için başka kimseye bağlı olmadan keyif alıyordu. Sonra beklenmedik bir şey oldu. Bir gün bitkileriyle ilgilenirken genç bir keşiş yanına yaklaştı ve ona bir mektup uzattı. Mektup en büyük oğlundandı. Baba, seni uzun zamandır görmedim. Seni özlüyorum. Torunlar seni soruyor. Gelip bizi ziyaret etmeni istiyoruz. Li Wei gözlerini kapadı ve gülümsedi. Çocuklarının sevgisini beklemeyi bıraktığında bu ona doğal gelmişti. İlk defa kendini gerçekten özgür hissetti. Ailesinden uzaklaştığı için değil, kendisi için yaşamayı öğrendiği için.
Ve o anda Konfüçyüs'ün ona başından beri öğretmeye çalıştığı şeyi anladı. Saygı ve sevgi talep edilmediğinde değil, hafifçe geliştirildiğinde gelir. Oğlunun onları ziyaret etme daveti Li Wei'ye yeni bir duygu getirdi. Önceden olsa umut ve beklentiyle dolu bir şekilde aile evine koşardı. Ama şimdi Konfüçyüs tapınağında geçirdiği haftalardan sonra kabul edilme ya da çocuklarına değerini kanıtlama kaygısını artık hissetmiyordu. Kendi hayatından memnundu. Günlerinin bir anlamı vardı. Öğrencilerine toprak hakkında ders veriyor, kendi fidelerini dikiyor ve akşamlarını yıllar boyunca öğrendikleri üzerine düşünerek geçiriyordu. Artık ziyareti bir zorunluluk olarak değil, talepleri olmayan doğal bir şekilde gerçekleşecek bir buluşma olarak görüyordu. Sakin bir şekilde birkaç eşyasını düzenledi ve aile evine doğru yola çıktı. Bu kez ilgiye muhtaç bir adam olarak değil, çocuklarının sevgisinden bağımsız olarak kim olduğunu bilen biri olarak gidiyordu. Eve vardığında bazı farklılıklar fark etti. Oğlu onu aceleyle değil, içten bir gülümsemeyle karşıladı. Daha önce mesafeli görünen torunları koşarak yanına geldi ve mutlulukla ona sarıldı. Akşam yemeği sessiz zorunlulukların gerginliği olmadan hafif geçti. "Baba, endişelendik. Aniden gittin. Ama iyi görünüyorsun," dedi. En büyük oğlu onu izleyerek, Li Wei gülümsedi. "Ben iyiyim, kendi yolumu buldum. Yaşlılığın bir bekleme ya da bağımlılık dönemi olmak zorunda olmadığını öğrendim. Keşif, öğrenme ve hafiflik zamanı olabilir." Oğlu başını salladı. İlk kez daha önce hiç fark etmediği bir şeyi anlamış gibiydi. Babası orada zorunluluktan değil, kendi seçimiyle bulunuyordu. Li Wei aileyle birlikte geçirdiği günlerde bir şeylerin değiştiğini fark etti. Önceden çocuklarının onu mecburiyetten karşıladığını hissediyordu. Şimdi ise istenildiği için oradaydı. Çünkü varlığı takdir ediliyordu, talep edilmiyordu. Ayrılacağı sabah oğlu sordu. "Bizi ziyaret etmek için ne zaman geri geleceksin?" Li Wei gülümsedi ve cevap verdi. "Doğru zaman geldiğinde." Ve böylece acele etmeden, üzülmeden, hafif bir kalple tapınağa geri döndü. Artık sevgiyle hatırlanmak için her zaman orada olması gerekmiyordu. O artık bir yük değil, özlenen bir varlıktı. Ve nihayet Konfüçyüs'ün en önemli öğretisini anlamıştı. En güçlü bağlar zorunlulukla bağlananlar değil, özgürlükle var olanlardır. Li Wei'nin hikayesi bize pek çok kişinin farkına varmakta yavaş kaldığı bir gerçeği öğretiyor. Sevgi ve saygı talep edilemez, yalnızca geliştirilebilir. Pek çok ebeveyn, çocuklarına fiziksel yakınlığın sevgi ve ilgiyi garanti edeceğine inanarak yaşlanır. Ancak Konfüçyüs'ün Li Wei'ye öğrettiği gibi başkalarına ne kadar tutunmaya çalışırsak, arzu edilen bir varlık yerine o kadar yük oluruz. Li Wei derin bir dönüşüm geçirdi. Mutluluğunun çocuklarına değil kendi yolculuğuna bağlı olması gerektiğini fark etti. Zorla tanınma ve kabul görme arayışını bıraktığında daha da değerli bir şey buldu. Kendisi için yaşama özgürlüğü.
Ve sonunda ilginç bir şey oldu. Çocuklarının varlığını talep etmeyi bıraktığında onlar tarafından daha değerli hale geldi. Saygı ve sevgi doğal olarak geri döndü, daha önce ilişkiye ağırlık veren suçluluk veya zorunluluk olmadan. Konfüçyüs'ün en büyük öğretisi açıktır. En güçlü bağlar taleple sürdürülenler değil, özgürlükle ayakta kalanlardır. Li Wei'den öğrenebileceğimiz bir şey varsa, o da yaşlılığın bir bekleme ya da pişmanlık zamanı değil, yeniden doğuş ve yeniden keşif zamanı olduğudur. Geriye şu soru kalıyor. Kendiniz için mi yaşıyorsunuz, yoksa sadece sizin doldurabileceğiniz boşluğu başkalarının doldurmasını mı bekliyorsunuz? Buraya kadar gelebildiyseniz sizden haber almak isteriz. Lütfen aşağıya yorum yapın. Devam ediyorum ve teşekkür ediyorum. Bu yansıma size anlamlı geldiyse videoyu beğenin, kanala abone olun ve bunun gibi daha fazla hikaye ve yansıma almak için bildirimleri açın. Bu şekilde yeni içerikleri kaçırmamış olursunuz. Kendinize iyi bakın ve bir dahaki sefere görüşmek üzere.